Arkadaşlar hoş geldiniz. on ikinci dersimiz program geliştirmede Bloom taksonomisi ve devinişsel yani psikomotor alan. Arkadaşlar devinişsel alanda baktığımız zaman ah kim bu ya diye kodlanıyor. Bir e, kodlama yapılıyor. Artık nasıl kodlarsınız bilmiyorum ama algılama, psikomotor bir beceri yapma etme ya bu. Psikomotor bir beceriyi fark ettiğimiz, izlediğimiz, gözlemlediğimiz aşama. Yani otomobil kullanma örneği vereceğiz. Otomobil kullanan kişileri izliyoruz. Ne yapıyor? Vitese nasıl arabayı atıyor? Direksiyonu nasıl tutuyor? Hal ve hareketlerine bak. O gözlemleme, algılama, alma aşaması. Kurulma da o koltuğa kuruldum. O koltuğa oturdum. Bilgim var, isteğim var, otomobil kullanmak istiyorum, cesaretim var ve koltuğa oturdum, kemerimi bağladım, aynaları ayarladım. Bu kurulma. Yani hazırlık, hazır bulunuşluk. Tamam. Geldik kılavuzla yapma. Psikomotor beceriyi yalnız yapamıyorum. Bir kılavuzum var, bir arkadaşım var, bir hocam var. O bana diyor ki o sizsiniz. Hocam sakin ol, yanındayım, panik yapma. Şimdi arabayı işte çalıştır, şöyle yap, sinyal ver, işte vitese at, frene bas. Siz ne derseniz onu yapıyorum. Kılavuzsuz binemiyorum araca. Bu kılavuzla yapma. Peki kılavuzu atacağız. Mekanikleşmede araçta ben varım ama ben acemiyim. Yani sizi alıp markete bir yere gitmiyorum. Kendim otomobildeyim ama bir hızlı gidiyorum, bir frene basıyorum. Ani dur, dur kalk yapıyorum. O beceriyi tam standarda uygun, doğru düzgün yapamıyorum. Buna biz mekanikleşme diyoruz. Acemilik vardır. En çok sevap işlediğimiz aşamadır. Ben bunu yaşadım, hep anlatıyorum. Hayalim şuydu, bir otomobilim olsun, sevdiğim müzikleri koyayım ve çalayım, dinleyeyim. Böyle bir hayal. Şükürler olsun atandık. Bir süre sonra o hayalimiz gerçekleşti. Abimin otomobili var. Abim zaten şoförlüğü var, iyi. Biz de ablamlara gideceğiz. Evde e, iki araca dağılacağız. Benim aracıma kimse binmiyor. Yani eşim dahi herkes abimin aracına. Sağ olsun annem dedi ki ben Metin'le giderim. Aklı yetmeyen çocuklar benim aracıma bindi. Yola çıktık. Önde abim, ben arkada, kemerimi bağladım, duamı ettim. Annem yanımda. Anneme de araç dokunur yani. Çok böyle hoşlanmaz araca binmeye. Benim arabama binmemesi lazım ama garibim bindi. Yola çıktık, ben müziğimi açtım giderken annem hemen oğlum işte teybi kapatır mısın dedi. Kapattık. Kadının ağzı oynadı oynadı oynadı. Dua ediyormuş. Ben anlamadım ya. Ben de böyle gidiyorum. Bazen duruyorum. İşte abime yetişmeye çalışıyorum vesaire. Gittik. Ablam biraz hırpaladık onu. Ablamlar da birkaç saat oturduk. Akşam döndük. Ee, mahallemiz var. Evimiz hemen orada. Yani atıyorum yirmi metre aşağıda.
Bayır aşağı indik. Annemin eve bir gelişi var. Şivesiyle söyleyeceğim size. Annem eve girer girmez şöyle dedi. Oy Allah'ım dedi, sana şükür dedi. Acaba ben bir daha arabaya binecek miyim dedi. Hemen başını eşarbını sal, sardı, bağladı. Benim migrenim tuttu, ben biraz uyuyayım dedi. Kadının içini dışına çıkardık. Yani mekanikleşme aşaması acemi bir şoför vardır. En çok sevap işlediğimiz aşamadır. Benim bir otomobilim olsa mekanikleşme aşamasında size desem ki Trabzon'da haydi Boztepe'ye gidelim. Orada da seyir terası mı yapıldı yeni? Boztepe'ye gidelim, gidemedim ama hadi gidelim dedim size. Herkesin bir bahanesi olur. Hocam gelirdik ama işte işimiz var. Çünkü şoföre güvenmiyorsunuz. Canınızı yolda bulmadınız. Ama beceri haline getirmede kardeşim ben hep acemi olmayacağım. Artık becerikli bir insan oldum. O işi doğru, düzgün, kuralına uygun yapabiliyorum. Becerikli bir insan oldum. Normal herkes gibi, usta şoförler gibi otomobil kullanıyorum. Uyma, duruma uydurma, transfer etme. Ben taksi kullanıyorum. Şoförlüğü takside öğrendim. Otomobilime alıştım, taksime alıştım. Ama sene sonu hocam bir yaylaya çıkalım, bir geziye gidelim dediniz. Neyle? Furkan hocam dedi ki benim babamın minibüsü var. Kullanır mısın? Kullanırım. Takside öğrendiğim şoförü, şoförlüğü ne yaptım? Minibüse, doğru da yazamıyorum. Minibüse aktardım. Farklı şekilde transfer etme, farklı duruma uyarlama. Yaratma sentez olacak. Yeni, farklı, orijinal. Kendime has bir sürüş tarzımın olması arkadaşlar. Otomobili, vitesi kendime göre atıyorum. Otomobili kendime has kullanıyorum. Bu kişinin kendi, kendine özgü yaptığı beceriye biz yaratma diyoruz. Yüzme örneği verebilirim. Algılamada yüzen kişileri izledik. Kurulmada mayomu aldım, şortumu aldım, ısındım, e, yüzme isteğim var, havuza gittik. Kurulmada hoca sizsiniz, bana diyorsunuz ki Metin, şey kılavuzda yapmada, Metin sakin ol, yavaş, burası havuz, bir şey olmaz, boğulmazsın, biraz su yutarsın. Sizle beraber yüzüyorum. Mekanikleşmede siz yoksunuz, havuzdayım ama boğulacak gibi hızlı hızlı kulak, kulaç atıyorum. Beceri haline getirmede herkes gibi güzel güzel dışarıdan baktığınızda acemi olduğum anlaşılmıyor. Çünkü yüzüyorum. Uyuma, havuzda öğrendiğim yüzmeyi denize aktarıyorum. Denizde yüzebiliyorum.
Yaratmada da kendime özgü bir yüzüş tarzımın olmasına yaratma diyeceğiz. Anlaştık mı arkadaşlar? Anlaştık. Şimdi önemli bir iki not. Buradan iki tane soru gelmişti. Değiştirilmesi, değerlendirilmesi en zor alan. Bak, değiştirilmesi, değerlendirilmesi en zor alan duysal alan. Seviyorsan seviyorsun. Kolay kolay ya da sevmiyorsan da kolay kolay sevemiyorsun. Yani değiştirilmesi çok zor. Değerlendirilmesi de çok zor. Seviyorsunuz değil mi? Eşiniz, evli olanlar eşinizi seviyorsunuz. İşte bekar olanlar sevgiliniz var, arkadaşınız var, seviyorsunuz. Ne kadar? Ben seni dünya seviyorum yani. Ölüyorum, bitiyorum. Ne kadar ölçüsü yok. Değerlendirilmesi, ölçülmesi en zor alan duysal alan. Einstein mi demiş? Ön yargıları yıkmak atomu parçalamaktan daha zordur. Duysal alan gerçekten ölçülmesi, değerlendirilmesi, değiştirilmesi zordur. Tutum ölçekleri. Gözlenmesi, ölçülmesi en kolay alan devinişsel alan, psikomotor alan. Yüz bakayım, yüzebiliyor musun? Otomobil kullanabiliyor musun? Topa falso verebiliyor musun? Performans, uygulama sınavları, performans testleri. Değiştirilmesi, geliştirilmesi en kolay alan bilişsel alan. Türkiye'nin en çok yağış alan yeri Trabzon. Hayır hocam, Rize. Evet, Rize. Değiştirdim hemen. En kolay alan bilişsel alandır. Değiştirilmesi, geliştirilmesi. Burada da yazılı yoklamalar var. Şimdi gelsin örnek sorularımız. Beden eğitimi dersinde bir beceriyi farklı alanlarda sergileme. Bir beceriyi farklı alanlarda sergileme şeklinde ifade edilen kazanım nedir? Farklı bir yerde sergiliyorsak transfer etmiyor muyuz? Evet hocam. Ne olur? Uyma, duruma uydurma olur. Bu parantez içlerine dikkat edelim. Bir beceriyi sergilerken yanlış yapma dese, acemilik yapma dese mekanikleşme. Bir beceriyi kuralına uygun şekilde sergileme, öğretmenden gördüğü şekilde sergileme dese beceri haline getirme. Bir beceriyi öğretmenle beraber yapma dese kılavuzla yapma. Bir beceriyi farklı şekilde orijinal yapma dese yaratma. Tamam, geçtik. Beden eğitimi ve spor dersi öğretim programında yer alan halk dans, danslarına özgü hareket becerileri sergiler kazanımı çerçevesinde etkinlikler yapan bir beden eğitimi öğretmeniyiz. Dersin sonunda ölçme değerlendirme yapmışız. Öğrencilerden Ahmet'in istenen beceriyi standarda yakın yaptığını gözlemledik. Standarda uygun, standarda yakın yaptık. Bu ne olur arkadaşlar? Beceri haline getirme. Yani şöyle diyebilirsiniz. Beceriyi standarda Uygun şekilde diyelim. Uygun şekilde yaptı. Standarda uygun şekilde yapıyorsak beceri haline getirme. Yaparken ufak tefek as, e, aksaklıklar yapıyorsak mekanikleşme. Öğretmenle yapıyorsak kılavuz, değil mi? Orijinal yapıyorsak yaratma. Öğrendiğimizi başka bir alanda kullanıyorsak duruma uydurma. Buradakini bir daha söylüyorum. Beceriye yakın demeyeceğiz. İstenen beceriyi standarda uygun şekilde yapıyorsak beceri haline getirme. Bu da bizim hatamız, nazarlığımız olsun. Tamam arkadaşlar. Burada Bloom sorularını, Bloom konularını üç videoda bitirdik. Bilişsel, duysal, devinişsel alan. Bundan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.